iki yüz elli gramı kullanan benim.
Arkadaşlar bir, bir yayına şikayet edebilir misiniz? Şu an zaten sen bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet. Evet. Kim kimle?
Bana o eskort dediğin var ya, bak şimdi senin var ya yedi ceddinin üzerinden geçmeyen varın üstünden Türkiye'ye geçsin.
Otelci yazın. Otelci yazın. Otelci.
Ondan sonra ayağıma geleceksin.
Senin ben ananı sikeyim ki sen geçmezsen.
Bak sana bir şey söyleyeyim. Ayağıma geleceksin ve benden özür dileyeceksin.
Kaşar.
Yaz bunu.
Namussuz. Sahibi çağır.
Yaz bunu. Yaz bunu.
Yaz.
Ayağıma geleceksin ve özür dileyeceksin.
Yaz. Sen beni TikToker sandın değil mi?
Yaz bunu. Yaz. Yaz yaz. Geleceksin ayağıma özür dileyeceksin.
Aşkım bana laf söylüyor, aldırır mısın?
Yaz. Yaz bunu. Yaz. Yaz.
Aşkım bana laf söylüyor, aldırır mısın? <laughs>
Göreceğiz. Ben sevgililerime yaptırmam bunu. Abime de yaptırmam.
Namussuz sevgililerim diyorsun, eskort.
Görüşeceğiz. Görüşeceğiz.
Eskort. Eskort.
Şikayet ettiniz galiba, ban yedi. Size bir şey söyleyeyim mi? Yayında size yemin ediyorum. Yayında gelecek, özür dileyecek ya. Bak göreceksiniz. Yo, bununla alakalı arkadaşlar zaten ben de ekran kaydı almıştım. Ee, avukatla alakalı ne gerekiyorsa yaptıracağım. Gelecek ve benden özür dileyecek. Pislik, karaktersiz. Arkadaşlar o karaktersiz, tamam mı? Burada birçok kişiye, kızların hepsine, tamam mı? Sen benim bacımsın, sen şöylesin. Hayırdır ya, hepsini annen mi doğurdu dedim. Çünkü neden? Çünkü o insanların yargıçları var. Yarın öbür gün yargıçları kesilecek diye korktu arkadaş. Anladınız mı? Bizde yok ya şimdi. Görecek karaktersiz. Ya arkadaşlar kendisi uygunsuz konuştu. Tamam mı? Karaktersiz karaktersiz konuştu. Sevgililerim ne ya arkadaşlar? Ne diyorsunuz siz ya? Ne diyorsunuz ya? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Herkesi aşağılıyor.